Evet arkadaşlar merhaba. on Mayıs iki bin yirmi iki Philadelphia'dayız. Salı akşamı Amerika'da, Philadelphia'da tam on bir koşulu bir program var ama biz yedi koşuyu alıyoruz tabii. T J K e, böyle cımbızla çekiyor ve e, oradaki üçüncü koşudan itibaren zannedersem başlıyor. Ama ondan evvel size tabii ki bir başarı hikayemizden e, bahsetmek istiyoruz. Evet arkadaşlar, Türkiye değil, Avrupa ve birçok dünyada birçok e, tabii ki e, büyük e, tip firması var. Yani e, bahis e, tahminci firması var ama bakın biz Türk olduğumuz için ve sizlere biz bu yayını yaptığımız için hepiniz çok şanslısınız. yirmi dört saat evvelden bir e, a, Fransa'daki bir hipodromdaki senaryoyu birebir tutturan sayılı ekiplerden bir tanesiyiz arkadaşlar. Evet biliyorum, devamlı böyle altıda altı, altıda altı tutmuyoruz. Biz bunu biliyoruz zaten. Hani böyle olma ihtimali zaten çok zayıf. Ama en azından beşte kalıyoruz, dörtte kalıyoruz ve gördüğünüz zaten İngiltere olsun, diğerleri olsun e, birçok kere de tuttuk tabii ki. E, burada e, pazartesi günü itibariyle Fransa Angers kup-, video kuponumuz on bin yüz yirmi beş lira verdi. Normalde on beş yirmi bin lira vermesi lazımdı ama e, bazı arkadaşlarımız tuttular ve böylece e, tevziye göre de e, ikramiyeyi aşağı çektiler. <laughs> Burada her zaman onu söylüyoruz, yani bizim tutmamız da önemli değil, sizin tutmanız önemli olan e, ki orada e, bireysel ikramiye daha yüksek hale geliyor diyoruz. Evet, şimdi Philadelphia'da ne var elimizde arkadaşlar? E, burada e, tam yedi koşulu bir program bize yansıyan tarafıyla e, gördüğünüz gibi normal kum pistte çıkıyor burada e, safkanlar. Birinci koşu saat yirmi kırk dokuzda şartlı üç yukarı İngilizler bin altı yüz yetmiş metreye çıkacaklar. Toplam bir adet sürdürek tekimiz ve üç adet de alternatif bankomuz var. Ee, burada e, tabii ki ona göre değerlendirmeler size ait. E, birinci koşu yirmi kırk dokuzda dedik. Yedili plasenin başlangıç ayağı. Arkadaşlar burada altı numaralı Heart Sting, bu Kentucky Origin Safkan Frankie Pennington'la burada e, yedili plase oynayacak olan arkadaşlar için banko. Hani e, Safkan zaten dördüncülük görmemiş. E, bir de üzerine usta jokey Frankie Pennington bindirmişler. E, burada e, bunu kolay kolay affedeceğini düşünmüyoruz biz ama e, çok çetin iki tane rakibi var. Bunlardan ekürlerden özellikle dört numaralı Pierre Forti ve bir numaralı Super John, bu ikisi ve yedi numaralı Maybe After Later Ruben Silvera ile tabii ki ciddi rakipleri bunlar. Yani kıyasaya bir mücadeleye girecekler. Bundan emin olun. E, ama e, burada dediğim gibi eğer bahis oynuyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Üçlü kombinasyon yapabilirsiniz. Yabancı yarışlarda zannedersem bir tanesi geldiği zaman diğeri de gelmiş kabul ediliyor. Yani dördü yazdınız siz ama bir geldi ikililerde e, kabul ediliyor diye biliyorum. Yanılmıyorsam eğer yabancılarda.
Evet, burada altı numara e, yedili plase için tekimiz arkadaşlar Hard Sitting Frankie Pennington'la. dört e, numara ve bir numara Ekürler ve yedi numara da arkadan arkadaşlar geliyor. Evet, e, bundan sonrası arkadaşlar e, takdir edersiniz ki e, premium üyelere ait. E, yani bir şekilde e, çalışmalarımız bizim bu yönde devam ederken premium üyelerimize de ait. E, burada e, Amerika ve gündüzde bir tane Türk koşularını veriyoruz. Ama dediğim gibi bunlar yavaş yavaş belirli bir portföye e, ulaştıktan sonra e, maalesef gündüz yarışlarında da yabancı yarışları da e, premium, e, premium üyelere vereceğiz. E, o yüzden en kısa sürede hepinizi, özellikle şimdi kazanan arkadaşlar mesela şimdi adam on bin iki yüz elli lira kazanmış. Yani iki yüz elli lira bile değil, yüz elli lirasını onun herhalde e, verirler diye düşünüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sözün bittiği yerdeyiz. Herkese başarılar diliyoruz. Herkesi premium üye olmaya davet ediyoruz. Amerika ile ilgili ve hepinize bol şanslar diliyoruz. Alo. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? Evet. Evet. Bakın e, şöyle söyleyeyim. E, benim faaliyetlerim bir kanalım var. E, bu yanımda e, şu anda bir e, müşteri grubunda. O müşteri grubu şu anda Sırbistan'da e, hakikaten aldı. Yakın arkadaşlar alıyor. Tamam mı? Arkadaşlar bunlar sağlıklı ise durumu. Şimdi diyecek ki sağlıklı bir kanalın ne olacak böyle var şekilde. Diyecek ki böyle böyle. E, fakat e, o zaman kısaltmayın bir komisyon öneriyoruz dediler. Fakat e, biz belli bir bilmiyoruz. Sabit e, puan göre dönüş yapacağım size. E, şimdi ben sizden şunu duymak istiyorum. Yani nerede bulursunuz? Bir, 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 Bir sorun var mı? Sizin bir şey var mı? Sizin biz şu anda bir arabayı satın almak isteyen arabanın modelini tam bulamıyoruz şu anda. Dinliyorum abi. Evet. Buyur abi, dinliyorum ben sizi. Alo. Tamam, ben alayım abi onu. Tamam. Tamam oldu abi, görüşürüz.